Değerli Anadolu Web T V izleyicileri, fuardan yayınlara devam ediyoruz. Şu anda e, Tarım ve Kırsal Des- Kalkınmayı Destekleme Kurumu e, İbrahim Başak e, İl Koordinatörü ile birlikteyiz. E, konu tarım fuarı olunca, hayvancılık ve ziraat olunca T P D K'nın olmaması mümkün değil aslında. Çünkü e, tarım ve e, kırsal kalkınmayı destekleyen ve bu yönde krediler sağlayan, e, bir denetim mekanizması, hibe sağlayan bir kuruluş.
Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu. Kredi değil, hibe. Hibe, kredi yok, hibe. Tamamen hibe.
E, dilerseniz e, yapmış olduğunuz çalışmalardan az da olsa bir bahsedelim.
Şimdi biz e, iki bin on bir yılının Ağustos ayında Avrupa Birliği tarafından akredite edildik. Avrupa Birliği'nin akreditasyonundan sonra biliyorsunuz büyük iki büyük deprem gerçekleşti. iki bin on ikiye kadar faaliyet gösteremedik. iki bin on ikinin Haziran'dan sonra altıncı çağrıdan itibaren proje almaya başladık. Biz e, bugüne kadar e, altmış yedi trilyonluk proje aldık. Bu projelerden e, işte eleme ve çeşitli işlemlerden sonra, elendikten sonra bir kısım projeler, e, elimizde yirmi yedi trilyon civarı bir proje şu an bulunuyor. E, bunların büyük bir kısmının e, on beş trilyon civarı hibe ödemesini yaptık. Diğer projelerimizin e, uygulama aşaması, yani inşaat ve e, alandaki çalışmaları devam etmekte. Onların da ödemesi inşallah projeler tamamlandıktan sonra yapılacak. Ee, en son işte e, bizim Kasım ayında çıkıp da on iki Şubat'ta bitirdiğimiz e, bir on üçüncü çağrımız var. on üçüncü çağrıda Van merkez, Van il sınırları, merkez değil il sınırları, işte ilçe ve e, köyler ki şimdi olduğu mahalleler, hepsine e, proje verebiliyoruz.
Siz sadece Van Merkez... Evet.
Biz on üçüncü çağrıda e, yüz kırk üç proje, yani kırk milyon sıfır kırk altı bin T L eski rakamla kırk trilyonluk proje aldık. Onların şu an e, büyük oranı, büyük bir kısmı arıcılık, e, yüz yirmi beş tane arıcılık, işte otel, e, restoran, e, bunun yanında et işleme e, ve turizmle alakalı diğer projeleri aldık, inceleme aşamasında şu an. E, İnşallah bu kurumumuzdaki inceleme tamamlandıktan sonra Ankara merkeze gidecek. Merkezde de e, P D S K dediğimiz Proje Seçim Değerlendirme Komisyonu'na girecek ve orada inşallah e, bu arkadaşlarımızın projeleri onaylandıktan sonra bunlar projeleri yapmaya başlayacaklar. E, bu proje tamamlandıktan sonra tahmini işte Eylül, Ekim gibi ki çoğu görüşmelerimizde öyle, bu projelerin arıcıların daha önceden bütün paralarını inşallah ödeyeceğiz.
İnşallah. Ee, fuarı nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fuar, e, yani önceki yıllarda biliyorum bu E, yapılan fuarları gördünüz mü bilmiyorum. Halı sahamız vardı, evet.
Evet, buradaydık. Yine yayın sponsoruyduk.
Evet, halı sahada yapılıyor. Dört halı sahayı birleştirip daha böyle organize olmayan bir şekilde, daha e, şartların yetersiz olmasından dolayı bu kadar profesyonel bir fuarcılık yapılmadı bugüne kadar ama profesyonel manada ki fuar kongre merkezinde bu yıl bitti. İlk fuarımız, yani katılım ve dönüşümler çok güzel. E, esnafları yaptığımız ziyaretlerde ve kurumları yaptığımız ziyaretlerde e, katılımın çok iyi olduğunu, yani çok iyi e, dönüşüm aldıklarını duyduk, biliyoruz.
Dönüşüm alın.
Yani görüşüyoruz kendileriyle. Hatta öyle ki önümüzdeki yıl fuarda stand kapabilmek için e, şimdiden bu firma sahipleri fuar organizasyonuyla diyaloğa geçmişler. Herkes şimdiden stand kiralamaya başlamış.
İnşallah daha yıl daha güzel olur. Sizlere teşekkür ediyoruz görüşlerinizden dolayı.
Bir e, şey daha söyleyeyim. Biz bugün itibariyle e, çağrıya çıktık. on yedi Nisan itibariyle e, on dördüncü çağrıya çıktık. on dördüncü çağrıda bütçemiz yüz yirmi beş milyon, yüz yirmi beş trilyon eski rakamla yüz yirmi beş milyon T L, yüz yirmi bir milyon T L. Bunun seksen bir milyon T L'si yüz bire bir dediğimiz süt üreten işletmelere e, destek veriyoruz. Bunun için üst sınırımız bir milyon euro. Bunun kırk yaşın altındaki başvuru sahiplerimize yüzde altmış, altındaki başvuru yüzde altmış beş, kırkın üstündekileri ise yüzde altmış hibe şeklinde veriyoruz. Ee, diğer kalan e, kırk milyon, e, otuz milyon e, şeyimiz de katkımız da e, yüz üç tedbir dediğimiz fabrikasyon, et, süt ve entegre niteliğindeki e, fabrikalara modernizasyon kapsamında e, destek veriyoruz. Bu bağlamda proje kurumumuza proje sunmak isteyenler e, proje, kurumumuza başvuru yapabilir.
Onları da bekliyoruz diyoruz.
Onları da bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun görüşleriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.